Karşılaşma başlıyor. Son sıralardan, tehlikeli bölgeden kurtulmak için bütün çabasını ortaya koyuyor ve gerçekten her maç artık final niteliğinde Tavşanlı Linyitspor takımı için. Kale alanına doğru gönderilen top ve top ağlara gidiyor. Mükemmel bir gol, bir uzun top ve o uzun top sonrasında da çok ilginç bir gol geliyor. Kafa vuruşu ve savunmanın solundan çıkıyor ve topu ağlarla buluşturuyor sevgili seyirciler. Tavşanlı Linyitspor takımında Hakan. Taylan sol tarafa doğru gönderiyor Batuhan. Batuhan ceza alanına doğru. Şimdi Zafer vuruşunu yapıyor. Penaltı beklentisi Bucasporlu futbolcularda, hakem devam diyor. Taylan ceza alanı içinde bir kez daha Zafer'i topla buluşturuyor. Zafer. Şimdi Batuhan kale alanına doğru gönderiyor. Atak devam edecek. Recep şimdi bir vuruş ve daha önce penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. Daha önce ve ikinci sarıdan da kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Çünkü elle müdahaleyi belirledi orada ve da biraz önce sarı kart görmüştü Emrah biliyorsunuz ve ikinci sarı sonrasında da kırmızı kartla takımını 10 kişi bırakıyor maçın 14. dakikasında. Kalesinde Metin Erol dikkatli ve şimdi Zafer topun başında, beraberlik şansı Bucaspor takımı için. Zafer geliyor ve topu out'a gönderiyor. Zafer Çelik bu penaltı vuruşundan yararlanamadı. Karşılaşmanın 16. dakikasında penaltı vuruşundan yararlanamıyor. Şimdi Özgürcan top bekliyor. Ömürcan'dan Özgürcan'a doğru. Özgürcan savunmanın arkasına sarktı. Ceza alanı içinde Özgüç Türkalp yardımcısına baktı. Penaltı için tereddüt yaşadı. Bir an için bir tereddüt anı ama yardımcısından da bu konuda herhangi bir şey gelmeyince devam etti. Okan. Okan kale alanına doğru gönderilen top. Bir sert vuruş ve Zafer'in vuruşunda Metin. Çok sert bir vuruş. Zafer de inanamıyor. Metin'in bu pozisyonda topu nasıl çıkardığını anlayamadı. Mehmet Besler. Mehmet'in vuruşu ve gol. Mükemmel bir gol. Mehmet Besler'den harika bir gol geliyor. Evet, bütün arkadaşları son derece mutlu. Ali Nail Durmuş son derece mutlu. Gerçekten güzel bir gol atıyor Mehmet Besler. 68. dakika. Ve top ağlara böyle gidiyor. Kaleci Ömer elinden geleni yaptı ama artık uzanamayacağı bir nokta var. İşte o noktaya gitti top.
Okan. Okan yerde, devam. Evet, Okan'a kırmızı kart. Çünkü konuştu orada. Konuştu işte, konuştu işaretini de yapıyor zaten. Faul beklentisi içindeydi. Özgüç, Türkalp faul vermeyince konuştu ve konuşunca da kırmızı kart görüyor. Okan oyun dışında kalıyor. Ve karşılaşmanın sonu. Evet, 5. dakika Hakan Çevik ve 68. dakikada Mehmet Besler'in attığı goller var. Ve Tavşanlı Linyitspor Bucaspor'u 2-0 mağlup ediyor.